They call me a god.
Evet arkadaşlar merhaba. Yaklaşık bir, bir buçuk yıl sonra bir yurt dışı vloguyla karşınızdayım. E, nereye gidiyoruz? Gürcistan'a gidiyoruz. Batum'a gidiyoruz. E, biliyorsunuz ki Gürcistan e, Türk vatandaşlarının Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı kabul ediyor. E, biz de ben de bu anları e, size tecrübe olması açısından göstermek istedim. Ben de ilk defa gidiyorum. Sınırdan geçerken, e, geçmeden önce geçtikten sonra neler yapılması gerektiğini size göstereceğim. İstiyorum. E, şu an biz de Artvin'e geldik. Otelimize yerleştik. Yaklaşık bir, bu gece kalacağız. Yarın sabah yedi gibi çıkacağız. Zaten gümrük kapısı buradan çok yakın. Yaklaşık yarım saat kırk dakika mesafede. Dediğim gibi bunlara dikkat çekmeye çalışacağım. Ee, biz de yorulduk. Biraz dinlenmemiz lazım. Yarın sabah görüşürüz. Şöyle bir form dolduruyoruz içeri girerken. Adını soyadını, T C C numaranı yazıyorsun. Bunun içeride bir yıl kalabiliyor musun yani? Makinelerden de alabiliyorsunuz. Ama bugün kredi kartı çalışmıyor, nakit alabiliyorsunuz. E, iki bin yirmi iki yıl itibariyle yüz elli lira. Pasaport ücreti. Evet arkadaşlar, şimdi e, sınır kapısını geçtik. E, polis kontrolünden geçtik. Şimdi e, Gürcü tarafına doğru gidiyoruz. Yanımda da Emoş var.
Yine ben.
<laughs> Yaklaşık bir buçuk yıllardan sonra yani biz de böyle bir şey, böyle bir karar almıştık. Şimdi o tarafa geçiyoruz. Yine e, aynen geçilen aşamaları göstereceğiz.
Heyecanlıyım.
Yani sıra biz fazlaydı ama biz önceden geldiğimiz için değil mi?
Evet.
Biraz daha şanslıydık. Çok fazla kuyruk vardı. Şu an biraz daha e, sakinledi yani. Şimdi Gürcü tarafına gideceğiz. Oradaki durumu da aktaracağım. Şimdi sınırı geçtik arkadaşlar. E, sınır geçtikten sonra zaten e, Gürcü tarafından da geçtikten sonra yani hemen çıktıktan sonra orada zaten Türk şirketlerinin otobüsleri de var. Metro var mesela, Karadeniz var. E, onlarla da merkeze doğru gidebiliyorsunuz. Biz servisle gideceğiz. Servis ayarlamıştık. Onunla beraber geçeceğiz oraya. E, onun dışında da yani ekstra yapılacak bir şey yok. Pasaportun varsa sadece o forma ihtiyacın olmuyor. E, onun dışında ekstra ekstra da bir şey yok. Merkeze geçince de e, devam edeceğiz zaten orada. Evet arkadaşlar, şimdi e, Poseidon heykelinin olduğu tarafa geldik. Bura e, Avrupa Meydanı'na giderken tam arkamda oluyor. Yol üstünde. Turistlerin yani çoğunlukla Türklerin ilk uğrak yeri bura oluyor zaten. E, Tam arkamda e, Poseidon heykelinin arkasında da e, tiyatro binası bulunuyor. E, tam şurada da Golden Tribe Casino. Biliyorsunuz ki burada kazino çok meşhur. O yüzden gayet güzel aslında. Hava, havayla beraber ben yani kapalı havayı sevdiğim için çok da güzel, mimarisi de. E, yeni binalar çok güzel. Eski binalar tam e, Sovyetlerden kalma şeklinde. Şimdi Avrupa Meydanı'na geçeceğiz. Orada da çekeceğim. Şimdi e, Avrupa Meydanı'na doğru gidiyoruz. Yağmur başladı. Etrafta da Ukrayna bayrakları görüyoruz. Destek amacıyla. Çünkü biraz buradaki Gürcü arkadaşlar söyledi. Rusya ile araları çok iyi olmadığı için yani Ukraynalar destekliyorlar çoğunlukla. Şu an Avrupa Meydanı'na geldik. Aslında bu bina yani iki bin on iki yılında yapılmış. Çok eski duruyor ama iki bin on iki yılında yapılmış. Ukrayna bayrağı. Rusları çok sevmiyor Gürcistan vatandaşları. Ee, hava biraz kötü olduğundan çok çok kalabalık değil. Yazın daha da kalabalıkmış, öyle söylediler bize. Ee, gayet Avrupa'yı bir havası var. Yani her yerde dediğim gibi kazino var. Burada da var. Gayet güzel aslında. Yani vizesiz giden ülkelere göre gezmenizi tavsiye ederim. Çok fazla burada Türk yatırımcı da var vesaire. Ee, gayet de güzel şöyle. Gidiyoruz şimdi. Sonraki durağımız neresi bilmiyorum. Oraya gidince çekeceğim hemen. Şimdi Batum Merkez Camii'ye geldik. Dediğim gibi çok fazla Türk Hristiyan bir yerde yaşadığı için herkes birbirine saygılı şekilde Batum'da yaşamını sürdürüyor. Ve olduğu sokakta çok tatlı. Çok güzel.
Bu camiye yaklaşık yani yüz yıl önce falan ee, sadece ismi kayıtlı olan kişiler girebiliyormuş. Onun haricinde de cuma günleri çok yoğun oluyormuş. O yüzden mesela bu arkamda gözüken sokağa da araba girmiyormuş saygıdan ötürü. Yani dediğim gibi burada Hristiyanlar, Müslümanlar saygı sevgi çerçevesinde ezan sesi açan sesi hiç rahatsız olmadan kimse birbirinden yaşayıp gidiyorlar. Çok güzel aslında. Çok hoş. Olması gereken de bu aslında. Ee, şimdi şuradaki Teknoloji Üniversitesi'ymiş Batum'un. Ee, şu an tadilatta e, restoran olarak işlemeye devam edecekmiş. O gördüğünüz şeyler de dönüyor. Onun içinde restoran yapacaklarmış tamamen. Bu da farklı geldi. Onu paylaşmak istedim. Şimdi bir market falan uğrayacağız. Bir alkol fiyatlarına, sigara vesaire. Onlara bakmaya, içecekler. Yani bakabildiğimizde fiyatını size göstereceğim. Ee, tabii onu Türk lirasıyla hesaplamayacağım. Buranın alım gücüne göre, asgari ücretine göre. Onu zaten ben şuraya bir not geçerim yani. Oraya gidince yeniden basacağım. Mesela normal bir deodorant fiyatı on dört lari vesaire. Bunların hepsini dediğim gibi ben açıklamaya yazacağım fiyatını. Şampuanlar var şurada. Burada böyle bardaklar var. Termos var. Burada Oreo var. Şu an. Şu Milka var. dokuz kırk dokuz lari. Şurada çileklisi var. sekiz lari. Şöyle Ülker bisküvi satılıyor. iki seksen dokuz. Şurada Etin iki var. dört seksen dokuz lari. Oreo'nun böyle beş artı bir paketi var. yedi lari. Başka fiyatları var. otuz iki lari. Şu Nescafe Gold otuz dört otuz beş lari. Jacobs'un var burada. Büyük hali yirmi sekiz kırk dokuz. Orta boyu on altı kırk dokuz. Küçük hali sekiz doksan dokuz lari. Burada Dankek var. beş elli lari. Cupcake var. dört lari. Fiyatı yirmi iki lari. Orta boyu da on iki lari. İndirime girmiş yılbaşından dolayı. Tutku var dört lari. yüz gram var üç altmış dokuz. Biskolata iki on dokuz lari.
Bir mağazaya geldik. Küçük.
Ne kadar tatlı bir kız ya.
Şu bizim cevizli sucuklara benziyor.
Emoş nereye Emoş?
dört lari.
Niye bakıyorsun anlamadım ki.
Bu altı lari pardon. Şu dört lari. Şundan meşhur olanlar.
Bizi de çeksene böyle.
Burada da Ferhat abi de. What is your name? Kata.
Bak tamam.
O da burada yardım ediyor. Bize... Evet, şu anda e, Ali'nin yanının olduğu yere geldik, tam arkamda. Burada kocaman bir luna, e, dönme dolap var ve Alfabe Kulesi de arkada. Yani dönme dolaplı bir şey yok ama Ali'nin Nino'nun hikayesini genellikle herkes biliyor. E, onu da anlatmaya çalışacağım. E, buradan sonra da e, yolculuğumuz bitiyor. Dönme dolaba çıkacaksak çıkacağız. Oradan da çıkarsam çekeceğim video zaten. Zaten. E, şimdi birkaç video fotoğraf çekip e, otobüse doğru yol alacağız. Evet arkadaşlar, Gürcistan gezimiz bitti. Şimdi e, otobüse bineceğiz, yola çıkacağız. Çıkmadan önce birkaç bir şey aldık Taksir'den. Otobüs e, kalkacak yaklaşık yarım saat falan. E, artık bir sonraki videoyu ne zaman çekerim tam olarak bilmiyorum. Evet, artık bir video ne zaman olur? Bir sonraki video bilmiyorum. Umarım daha erken. İyi, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi